Değerli emekçiler, sıkça iş yerinde bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Özellikle özel güvenlik sektöründe ne yazık ki arkadaşlar güvenlik görevlileri bir köle gibi görüyorlar, bir köle gibi çalıştırıyorlar. Birçok yerinde bunu yapıyorlar. Hatta bazı firmalar arkadaşlar psikolojik hareketler yapıyorlar. Psikolojik şiddet kan yetmemiş gibi bir de hak ve emeklerini gasp ediyorlar. Özellikle Türkiye'nin en büyük firmalarının birçoğu bordro hilesini yapıyorlar. Şimdi iş yerinde işçi arkadaşlarımıza şu çağrımız var. İş yerinde birçok haksızlıklara maruz kalıyorsunuz. Yine bazı işverenler şunu yapıyorlar arkadaşlar. Özellikle özel güvenlik sektöründe işçi işten çıkacağı zaman orada elbise parası ve ihbar parasını kesiyorlar. Çünkü işçi işten çıkarken istifa yazıyor. Peki bu durumların mağduriyetinin önüne geçmek için ne yapmak gerekir arkadaşlar? Bunun için yapacağımız bir konu şu var. Kesinlikle istifa etmeyeceğiz, tamam mı? Kesinlikle istifa etmeyeceğiz. Bu bir. İkinci bir konu. İstifa ettiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Diyorsunuz ki işverene, ya sen çalışırken bana az zulüm ettin, az hakkımı yedin, bir de ödül olarak sana istifa dilekçesi veriyorum, al kıdemini de al diyorsun. Arkadaşlar sizlere işveren haksızlık yaptığı zaman bu haksızlığın karşılığı istifa değildir. Haklı nedeniyle iş hakları feshidir. Dava açarak hem kıdem tazminatı fazla mesai genel tatil ücretlerinizi alırsınız, hem de size yapılanların karşılıksız kalmayacağını işverenin haddini bildirmiş olursunuz hukuki süreçte. Çünkü arkadaşlar işverenler ne diyor? Buna baskı yap, bu istifa edip basıp gidecek diyor. Peki işverenler bunu yapıyor ya, sizler de bu baskıya karşılık haklı fesh yaptıkça arkadaşlar işveren diyecek ki ya dur birader biz bunlarla uğraşıyoruz, bunlar bizi dava edip haklarını alıyor. Dolayısıyla bütün işçi arkadaşlarımızı işverenleri ödüllendirmeyin. İşverenleri cezalandırın. Bir, çalışırken haksız ve hukuka aykırı eylemlere karşı lütfen Alo yüz yetmişi arayıp şikayet edip teftiş talepte bulunun. İki, eğer iş yerinde iş kanunu ve mevzuatına aykırı bir durum varsa haklı nedenle iş haklarını fesh yapıp kıdeminizi alabilirsiniz. Bir diğer konu ise arkadaşlar, hangi şartlarda olursa olsun, ne olursa olsun yorumsuz ve bahanesiz bir şekilde, Türk milleti diyor çok bahaneler üretiyoruz. Sürekli kendimize bir yol açmaya çalışıyoruz. Her yol kapalı bir şekilde yoruma ve başka hiçbir şekilde katkı olmadan işten çıkardığınız zaman arkadaşlar bizim hazırladığımız örnek dilekçenin başka bir dilekçe vermeyin. En kötüsü arkadaşlar, en kötüsü haklı nedeniyle iş hakları feshediyorum deyip yazınız. İşverenin dediği şekilde asla yazı yazmayın. Bazı arkadaşlarımız ya sinir olmak değil. Gidiyorlar işverenlerin merkezlerine gidiyorlar, bir de işverenlerin istediği şekilde istifa dilekçesini yazıyorlar. Ya biraz düşünür müsün arkadaşlar ya? Ben niye böyle yazıyorum? Özel neden, ailevi neden, başka bir iş buldum, kamuda iş buldum, şu buldum, bu buldum, çıkıyorum.
Ya niye bunu yazıyorsunuz arkadaşlar? Yazın iş kanunu mevzuatının iş kanunu yirmi dördüncü maddesine göre işten çıkıyorum. Bunu yazsanız da arkadaşlar dava ile haklı olmanız durumunda kıdemini alınır. Efendim işveren diyor ki ben bunu kabul etmiyorum. Bu evrak biz böyle kabul etmiyoruz. Şirket prosedürleri böyle değildir. Şirket kuralları böyle değildir. O seni bağlayan bir şeydir. Beni bağlamaz ki. O senin şirketin kuralları. Zaten şirketlerin kuralı nedir? Hak yemektir. Hak vermek değil ki. Hak vermek olsaydı zaten hakkımı verirsin dersiniz. Efendim biz böyle olmayız da sana referans oluruz da bir kendine bir açık kapı bırak da şudur budur. Ya senin kapın canın, canın cehennemi dibine. Niye? İyi bir kapı olsaydı gitmezdim ki. İyi bir maaş olsaydı gitmezdim ki dersin. Örneğin asgari ücretin yüzde ellisi size bir maaş verseler, üç ayda bir ikramiye, yakacak yardımı, yol yardımı gibi sekiz saat sizi çalıştırsalar, hakaret, baskı, tehdit, şantaj olmasa siz niye çıkacaksınız ki? Zaten böyle bir durumda işçi çıkmaz. Bu sebepten dolayı bütün işçi arkadaşlarımızı çağrımızdır. İşverenleri istifa ile ödüllendirmeyin. Memur olsanız da bile arkadaşlar kendinize bahane üretmeden bizim dediğimiz dışına çıkmayın. Arkadaşlar bazı arkadaşlar benimle zıtlaşıyorlar. Ben böyle diyorum ya böyle olur mu? Şöyle olur mu? Ya niye diyorum bunu diyorsun arkadaşım? Yapma. Bunu yap diyorum. Niye bahane arıyorsun diyorum. Bunun dışında benim işveren bunu diyor. Ya takma diyorum, konuşma diyorum. Bir diğer konuysa Türk milleti olarak sigorta çıkış kodları arkadaşlar. Bunların hiçbir tanesi bir önemi yok. Sigortanın S S K giriş ve çıkış kodlarının hiçbir tane önemi yok. İşveren hangi kodla bildirir, bildirsin. Bu kodlar arkadaşlar dava açılır. Tazminatınızı alırsınız, kodlar düzelir. Tazminat şeyle işsizlik maaşını alırsınız. Bazı şeyleri çok abartıyoruz. Bir de arkadaşlar sorunları bize söylerken ev yaptığını söylemeyin. Sonuç itibariyle nedir arkadaşlar? Talebiniz nedir? Sizi işten çıkarttıysa niye? Efendim olayın geçmişi böyledir. Müdür bana böyle dedi, amir böyle dedi. Ya nereye gideceğiz diyorum. Efendim sonunda ben ona küfürüm işte çıktım. Ve çıkartıldım. Ya bunu desin arkadaş. İnan ki arkadaşlar bazı arkadaşlarımız evet ya diyor ki ben olayı anlatacağım diyorum. Arkadaşlar anla, yani hiç kimsenin sadece sizin telefonu o sorunu dinleyecek kadar zamanı yok. Sorunuzun somut olarak ne var, sonuç nelerdir, talebiniz nedir? Bu çok önemlidir. Arkadaşlar sorularınızı bize yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çünkü siz yorumlarınızı yazdıkça biz o yorumlara göre sizin neler yaşadıklarınıza ilişkin tespitler yapıyoruz. Bir diğer konu ise aktif olarak çalışan tüm özel güvenlik görevlilerinin Güvenlik Koruma İş Sendikası E-Devlet kodu olan beş yüz seksen birin üye olmalarını bekliyoruz. Bir de herkes iş kolunu yani iş kolunun hangisi olduğuna ilişkinse sendikalara arkadaşlar örneğin E-Devlet'te girin.
Arama bölgesine sendikada yazın. Hangi iş kolu olduğunu oradaki çıkan sendikada görebilirsiniz. Eğer güvenlik görevlisiniz, orada güvenlik sendikaları karşısına çıkmıyorsanız demek ki işveren sizi güvenlik görevlisi veyahut da iş yerinin kuruluşu on dokuzuncu Savunma ve Güvenlik İş Kolu değildir. Bunun için ise işverenize uyarın, olmazsanız Alo yüz yetmişi arayıp şikayet edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bazı sorunları çözmüş oluruz.